Merhabalar, Can Olcan ben. Fantilatör firmasının kurucu ortaklarındanım. Makine yüksek mühendisiyim. Yıldız Teknik Üniversitesi mezunuyum.
İsmim Mustafa Hüsnü Kunt, Sakarya Üniversitesi Makine Mühendisliği mezunuyum.
Ortağım Mustafa Kunt ile birlikte 2018 yılında Fantilatör'ü kurduk.
Yaklaşık bir 10 küsür senelik tecrübenin ardından ortağım Can Olcan'la beraber tecrübelerimizi, sektörde edindiğimiz bilgi birikimlerimizi geleceğimize ve hayallerimize eşlik edecek bir şekilde sevdiğimiz işi, öğrendiğimiz işi yaparak kendi iş fırsatımızı bir iş fikrine dönüştürme vesilesiyle kurduk. Fantilatör ne iş yapar? İsmi biraz ipucu veriyor aslında.
Teknik ürün satışları gerçekleştiriyoruz. Isıtma, soğutma, havalandırma sektöründe otel, alışveriş merkezi, residence projelerine proje bazlı teknik ürün satışı gerçekleştiriyoruz. Onun yanında da başta fantilatör.com kendi e-ticaret sitemiz olmak üzere önemli pazar yerlerinde de ürünlerimizi satarak e-ticaret operasyonumuzu geliştiriyoruz.
İnsanın olduğu her binanın, kapalı bir binanın içerisinde artık günümüzde, günümüzün geldiği teknolojilerde ısıtma, soğutma, havalandırma, iklimlendirme sistemleri kullanılıyor, kullanılmak zorunda. Çünkü dış ortamı bir şekilde iç ortama getirmemiz gerekiyor. Yani iklimi içeriye getirmemiz gerekiyor. Dolayısıyla Fantilatör bu sektörün içerisinde daha çok havalandırma odaklı ürünler tedariği gerçekleştiriyor. Biz aslında bir satış firmasıyız. Konusunda uzman, dünyaca bilinen tedarikçilerle çalıştık profesyonel hayatımızda. Kendi iş hayatımızda ise bu kategoride, bu özellikteki firmalarla, tedarikçilerle ve üreticilerle çalışmak amacımız ve hedefimiz oldu. Markamız adı altında ürettirdiğimiz ürünlerin üreticisi olsun, kendi ürettiğimiz ürün özellikleri ve nitelikleri olsun, biraz kaliteye, sürdürülebilirliğe, enerji verimliliğine ve yeni teknolojileri takip eden üretim mantığına dikkat ediyoruz ve bu ölçüde firmalarla ve tedarikçilerle çalışıyoruz.
Önemli bir Avrupalı fan üreticisi olan bir firmayla kendi markamızla fan üretimi konusunda anlaşma gerçekleştirdik yaklaşık 2 yıl önce. Zaten kendileri sadece Avrupa'da değil yaklaşık tüm dünyada Endüstriyel ve yarı endüstriyel fan üretimi konusunda uzman bir firmaydı. Yaptığımız anlaşma ile kendi markamızla ticari alanlarda hizmet verecek olan havalandırma ürünlerinin üretimi konusunda anlaşma sağladık. Onun dışında kendi üretimimiz olan Fantilatör Prime hava perdesi ile de sektöre ciddi anlamda yenilik katacağımızı düşünüyoruz. Tabii bu süreçte çok önemli kararlar aldık ama bunlardan iki tanesini söylemek istiyorum. Tam pandeminin ortasında masrafları kısalım denilen bir dönemde ve bizi nelerin beklediğini bilmediğimiz bir dönemde biz dijital marketing ajansımızla çalışmaya başladık. Arkadaşlarımız emin misiniz? İnsanlar bu tarz dönemlerde reklam bütçelerini kısarlar. Sizse dijital marketing tarafına yatırım yapmaya karar veriyorsunuz demişlerdi. Gerçekten verdiğimiz en önemli kararlardan bir tanesiydi. Çünkü o dijital marketing aktivitelerimizle birlikte evimizden çıkmadan özellikle e-ticaret tarafında ciddi ürünler satmaya başlamıştık. Söyleyebileceğim önemli kararlardan bir tanesi buydu. İkincisi ise yine pandemi döneminde alışveriş merkezlerinde, otellerde hava perdesinin çalıştırılmasının bile yasak olduğu bir dönemde biz hava perdesinin Ar-Ge süreçlerini oldukça hızlandırmıştık. Çünkü o günlerin geride kalacağını ve bu hava perdesinin tekrar mekanlarda çalıştırılacağını biliyorduk ve bu alana yatırım yaptık.
Almamız gereken en kritik kararlardan bir tanesi şu olmuştu. Kurulduğumuz yılların ilk yıllarda belli bir ivme almıştık. Bu ivmeyi ya sabit bir seviyede koruyacaktık ya da biraz daha arttırarak yolumuza devam edecektik. Ama arttırarak yolumuza devam etmemiz için bazı ilave fedakarlıklar gerekiyordu. Zaman gibi, finansman gibi, istihdam gibi. Bunların altından kalkıp kalkamayacağımızı biraz düşündük açıkçası. Ama fazla düşünmek bazen insanı yavaşlatabiliyor. Biz biraz kendimize de güvenerek bu konuda bazı atılımlar yapmaya karar verdik. Hem istihdam tarafında hem ilave ürün ve hizmet geliştirme konusunda hem de altyapısal konularda. Altyapısal konulardan örnek verecek olursak özellikle e-ticaret tarafımızda çok kurumsal bir şekilde başlamak ve ilerlemek istedik. Çalıştığımız depolama ve lojistik destek aldığımız firmadan tutun da Kullandığımız yazılım, entegrasyon sistemleri ve tüm bu sistemleri bir arada iletişimini sağlayan diğer altyapılara önemli kaynaklar ayırdık ve şirketimizin operasyonlarına, bu süreçlerine bu sistemleri dahil ettik. Kritik kararlar aldık. Bazen kararlarımızın negatif yanlarını gördük fakat kritik kararlar almak süreçlerimizin, işlerimizin doğasında var. Bu kararları da almaya devam edeceğiz.
Hayalini kurduğunuz şeylerin %80'ine ulaşmaktır.
Başarı bence insanların bulunduğu ortamlarda çevresindeki ilişkide olduğu mutlu insanların sayısını arttırma ile ilgilidir. Bunu aile ortamı olarak düşünebilirsiniz, çalışma ortamı olarak düşünebilirsiniz, sosyal ortam olarak düşünebilirsiniz. Eğer etrafınızda değdiğiniz insanlar, sizinle ortak vakit geçiren insanlar mutluysa bence bu başarıdır.